B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'deyiz. Cumartesi akşamı akıyor. Saat yirmi bir kırk dört. Piyasada tempo biraz dalgalı ama hikaye net. CoinDesk'e göre son satış dalgasında bireysel yatırımcılar geri çekilirken büyük cüzdanlar sessizce alım yapıyor. Özetle şunu görüyoruz. Fiyat aşağı gelirken perakende taraf panikle pozisyon kapatıyor. Aynı anda mega balinalar dediğimiz uzun vadeli oyuncular düşük seviyeleri toplama fırsatı olarak değerlendiriyor. Zincir üstü veriler büyük miktarlı transferlerin arttığını, borsalardan soğuk cüzdanlara çekimlerin hızlandığını söylüyor. Bu tablo yeni değil. Duygu zayıfladığında kısa vadeli sermaye çıkar, sabırlı para girer. Balinalar gürültü sevmez, manşet kovalamaz. Onlar için önemli olan likidite ve zaman. Bu yüzden bugün gördüğümüz sakin alımlar yarına dair bir beklentiyi fısıldıyor olabilir. Garanti değil ama güçlü bir sinyal. Peki sen ne dersin? Böyle dönemlerde kenarda beklemek mi daha sağlıklı yoksa kademeli alım yapmak mı? Görüşünü paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan evreninde ritmi düşürmüyoruz. Şimdi elektronik tarafa geçiyoruz. Akış devam ediyor.
B J Erhan kripto gezegenini sundu.
BlockTube.